Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan arkadaşlarımın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu vesileyle burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Ayrıca bayanlarımızı kutluyorum. Beyleri de bu programa davet ettikleri için ve hem bayanlara hem de beylere hoş geldiniz diyorum. Bir şey vurgulamak istiyorum. Hazreti Ali'nin, yanılmıyorsam Hazreti Ali'nin sözü: İlim Müslümanın yetiğidir, bulduğu yerde alsın. Kadının erkeğin demiyor, Müslümanın yetiğidir diyor ve biz kadın erkek elhamdülillah hepimizin kendimizi Müslüman olarak nitelendiriyoruz. Onun için böyle bir programlara erkeklerin de kadınların da birlikte gelmesi çok güzel. Biz çarşıda, pazarda erkeklerle beraber alışveriş yapıyoruz, iş ve işlem yapıyoruz. Okula gidiyoruz, sadece kız sınıfı demiyoruz, sadece erkek sınıfı demiyoruz, karışık okuyoruz. Üniversiteye gidiyoruz, karışık eğitim görüyoruz. İş hayatımızda karışık eğitim görüyoruz. Ama nedense bu tür ilmi veya işte kültürel toplantılara kadınlar gelirse erkekler, erkekler gelirse kadınlar gelmeme tarafı oluyor. Oysa asıl buralara gelmek lazım. Çünkü bu tür toplantılardan bir kelime bile insanın hafızasında kalsa, hayatına bir kelimeyi bile soksa bir kârdır. Zaten böyle toplantılarda söylenenlerin hepsini insanın alması, şey gibi, teyp gibi kaydetmesi mümkün değil. Ama birkaç tane şey alırsa o bile kârdır.